Olacak. Temmuz ayı ben hem içeride hem dışarıda önemli bir ay olacağını düşünüyorum. Sebepleri var. Neden? Bir kere Avrupa ile ilgili ve Çin'le ilgili Amerika'nın tarifelerle ilgili ara verdiği aranın süresi Temmuz birinde Temmuz başında, diğerinde Temmuz sonunda ya da Ağustos başında doluyor. Aynı şekilde Japon Merkez Bankası'nın faiz kararını alacağımız ay Temmuz ayı. Bizim otuz Haziran'da piyasalar için önemli olduğunu düşündüğüm, çünkü tamamen siyasetle ve oraya bakarak piyasalar yön belirliyorlar. otuz Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresiyle ilgili kararını alacağı mahkeme var. Sanırım orada artık karar çıkacaktır çünkü iki kez ya da üç kez ertelendi o mahkeme. O tarih var. O da tam Temmuz'un arefesine denk geliyor. E yine Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediyelerle ilgili belki kararların alınabileceği, alınabileceği bir Temmuz ayı var önümüzde. Bence görebileceğimiz en düşük seviyeleri Temmuz ayında görebiliriz. Ya da Ağustos başında görebiliriz. Ondan sonra da artık ben